Gel Gülizar Kalfa. Aşçı başına söyle. Akşama ziyafet hazırlasın.
Bu neyin kutlamasıdır sultanım?
İçimden geldi. Bir mahsuru mu var?
Haşa. Ne mahsuru olabilir? Siz ki cömertliğiyle meşhursunuz. Hayır hazenatınız arşa varmıştır. Cezalı Saliha'ya yemek taşımanızdan belli.
Sen ne dersin Cevri Kalfa? Bir şey mi ima etmeye çalışırsın?
İma mı? İmaya lüzum yoktur. Ben sizin alenen yaptığınızı söylerim.